Semaverde, odunda, odun ateşinde. Yok, yok, korkacak bir şey yok. Yok yok. Sakin ol. Sakin ol. Aha, bunlar buraya geliyorlar.
Alın biraz daha un.
Ne diyelim lan? Lahana mı diyelim? Kara lahana mı bu acaba? Horoz burada, horoz burada. Bayağı da krokan yapmışsın. Hı hı. Oh, şahane görünüyor. Uzamasına. Evet, alan burada tavuklu bir yemek yapıyor bize. Ellerine sağlık oğlum. Şöyle yanda göstereyim. Görüyor musunuz farkını arkadaşlar? Bacım siz ne yapıyorsunuz burada? Alancım onlar turta olacak. Sakın sakın bitirmeyesin. Evet, yemeğimiz pişmiş. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Dilşah var ve bir yeğenimiz var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Almanya'dan geldiler. Nasıl geçti yolculuğun?
Geçti, rahat geldi.
Trenle geldiler arkadaşlar. Tarlaya, bağa, bostana götürüyorum. Erik toplayacağız. Eriklerden de güzel bir turta ya da kek yapacağız. Dilşah böyle yol boyunca pancara benzeyen bir ot var. Ya da ne diyelim lan, lahana mı diyelim? Kara lahana mı bu acaba?
Kara lahanadır.
Ha, kara lahanaya da benziyor. Herhalde kara lahana bu.
Lahana.
Bunu bilenler yazsınlar. Ben karıştırıyor olabilirim arkadaşlar. Herhalde kara lahana bu. O zaman şöyle onu bir kenara bırakalım. Dönüşte Dönüşte bunu alalım.
Alalım.
Evi hatırlayanlar ilk videomdan, YouTube'daki ilk videomdan hatırlarlar. Tavukların da köşkü var diye bir video yapmıştım. İşte gerçekten de bu tavukların köşkü arkadaşlar. Horoz burada, horoz burada. Selam. Tavuk buradaymış ya. Merhaba, nasılsın? Vallahi ciddi bir de erik deposu var. Öyle bir ağaçlar var ki. Biz oraya geçelim. Gelin kızlar. Şu bostanı görmek ister misiniz? Gelin bostana bakalım. Hemen bu tavukların köşkünün yanında şöyle bir bostan var ama bu bostanda arkadaşlar her çeşit domates, öte, beri var ama niye kimse ilgilenmemiş bilmiyoruz. Aa, kabak. Şurada. Bak yeni yeni filizlenmiş burada da kabak. Vay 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 vay, şuradaki kabağı göstermek istiyorum. Müthiş. Maşallah ne tutmuş ne tutmuş. Ha?
Çok güzel.
Yiyelim. Ha?
Çok güzel kokuyor.
Vallahi. Oo, çok güzel olmuş. Hmm.
Elime yetişmiyor.
Yemin ediyorum bal gibi. Tadına baksana.
Necla tadına baktın mı?
Hı hı, yedim, çok güzel tadı.
Vallahi şahane. Aha bunlar buraya geliyorlar. Yok yok, arada şey var, gelemezler. Vallahi koştura koştura geldiler ama. Evet. Sizin hiç yapabileceğim bir şey var mı? Ha? Vallahi geliyorlar. Maşallah ne kadar büyükler. Koştura koştura geldiler buraya kadar. Vallahi Allah'tan bu öndeki tel var da. Yoksa her an saldırıya uğrayabiliriz. Sıra sıra dizilmişler. Allah'tan şu önde tel var. Yoksa yanmıştık yani. Bacım siz ne yapıyorsunuz burada? Elma mı bu?
Evet.
Metrekarelerce alan. Yanılmıyorsam siz yine de söyleyin, yazın arkadaşlar yorumlara. Kara lahana. Gözünüzün alabildiği her yer ama.
Yok, korkacak bir şey yok. Yok yok. Sakin ol. Sakin ol. Sa- Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hemen arkamda semaverimi de yaktım valla. Birazdan biliyorsunuz erik de toplamıştık. Çok da güzel erikler, tatlı erikler çıktı. Ondan karar veremedik. Ya turta yapacağız ya kek yapacağız. Ama öncelikle şimdi bu cevizlerle bir ilgilenelim. Biraz ceviz kıralım istiyoruz. Arkasından da karar vereceğiz. Kek mi yapıyoruz, turta mı? Şu, bak karşılaştırayım size küçükle büyüğü. Şöyle yanda göstereyim. Görüyor musunuz farkını arkadaşlar? Ya.
Anneyle kız.
Anneyle kız. Ellerine sağlık oğlum.
Teşekkür ederim.
Alancım onlar turta.
Yoktu biliyor musun?
Hı hı. Biraz daha un. Elimi bıraksın. Tamam, yeter.
Yemeğin ne durumda Alancığım?
Efsane güzel oluyor.
Yemek. Peki. Alanın yemeği bir yandan pişiyor arkadaşlar. Peki şimdiden ellerine sağlık o zaman. Ben şuradan demliğimizi alayım. Yukarıda.
Şu.
Yok, öbürü.
Şu.
Evet. Şöyle demliğimiz de geldi. Ateşimiz ne durumda? Devam ediyorsun yoğurmaya.
Devam ediyorum. Elimi bırakana kadar.
Biliyor musunuz?
Yemyeşil. Evet, halamın yemeği ne durumda? Lahana mı yapıyorsun?
Aha, tavuğun yanında.
Peki.
Bu şekilde. Bu çok güzel oldu. Bu arada tadına baktım tavuğun.
Hmm.
Efsane güzel. Suyundan baktım.
Hmm.
Böyle bir şey yok yani.
Vallahi.
O kadar güzel ki tadı.
Tamam.
Kokusuna işte bakabiliyorsan biraz. Şöyle.
Kokusu mu?
Ha bak ya.
Ama zaten geliyor burnuma ve çok da güzel kokuyor. Peki o zaman pilavın üstünü Güzel turta fırına girecek. Alanın yemeği, alan yemeğin ne durumda? Pişiyor bir yandan. Peki, burada da pilav var. Peki, bu biraz daha o suyunu çeksin.
Bu arada tereyağlı oldu bu, haberiniz olsun.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Turtamız fırına. Hoppa. Süper.
Erik topladık ve turtamızı yaptık. Sağ olsun oğlum Alan da bize güzel bir yemek yaptı. Bahçede bunun keyfindeyiz. Hemen şurada da zaten çayımız kaynamaya devam ediyor ateşte. Daha ne olsun, bin şükür olsun arkadaşlar. Sevdiklerinizle mümkün olduğunca bütün güzellikleri paylaşmaya çalışın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Sen nereye oradan?
Beğeni yapmayı ve bolca yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Okay.
Sevgilerimi gönderiyorum.
Sessiz.
Sakin ol.
Alın biraz daha un.
Ne diyelim buna? Lahana mı diyelim? Kara lahana mı bu acaba? Horoz burada, horoz burada. Bayağı da krokan yapmışsın. Turtamız fırına. Evet, Alan burada tavuklu bir yemek yapıyor bize. Ellerine sağlık oğlum. Şöyle yanda göstereyim. Görüyor musunuz farkını arkadaşlar? Aha, bunlar buraya geliyorlar. Bacım siz ne yapıyorsunuz burada? Alancım onlar turta olacak. Sakın sakın bitirmeyesin. Evet, yemeğimiz pişmiş.